Evet kıymetli kanal takipçilerim, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Elifba videomuzun son videosu. Bir dahaki videomuzda Kur'an-ı Kerim okumaya başlayacağız inşallah. Bugünkü videomuzda Lafzatullah, yani Allah lafzındaki lam harfi okuyacağız. Bir de huruf-u mukatta, yani mukatta harfleri dediğimiz kesik harfleri nasıl okunduğunu anlatacağız. Evet, birinci kelimemiz okuyalım. Allahu. Buradaki lafzatullah'ın lamı uzatarak okunuyor ve kalın bir şekilde okunur. Çünkü kendisinden önce harfin harekesi üstün olduğu için kalın bir şekilde okuyoruz ve aynı zamanda bir elif miktarı uzatıyoruz. Allahu, Allahu, Allahu. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın ve yorumlar kısmına yorum bırakırsanız sevinirim. İkinci kelimemiz Vallahu, Vallahu, Vallahu. Evet, birinci kelimemiz Allahu idi. İkinci kelimemiz Vallahu, Vallahu, Lahu. Bak uzatıyoruz. Lahu. Değil mi? A harfiyle. Minallahi, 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 lahi, lahi. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Rasulullahi, Rasul. Bak burada sayıyı uzatıyoruz. Lamı uzatıyoruz. Rasulullahi, Rasulullahi, Lullahi, Rasulullahi. Evet. Bakın burada esre gelmiş. Esre geldiği için lam harfini ince okuyacağız. Billahi, billahi, lahi, ahi. Billahi, billahi, ahi, lahi, lahi. Bak burada ne dedik? Allahu, Allahu, Allahu. Burada billahi, billahi. Niçin bi dedik? İnce okuduk çünkü lamdan önceki harfin harekesi esre. Esre ise ince okuruz. Esre ise. Üstün ve ötre ise kalın okuruz. Lillahi, lillahi, lillahi. Bakın bu lamından önceki yine harfin harekesi ince. Lillahi, lillahi. Min indillahi, min indillahi, min indillahi, min indillahi, lahi, lahi, ahi. Min indillahi, min indillahi.
Min ayatillahi, min aya. Bakın burada elif uzatıyoruz, y'yi uzatıyoruz, l'yi uzatıyoruz. Min ayatillahi, min ayatillahi, min ayatillahi, tillahi, tillahi. Evet, geldik hurufu mukatta. Bu hurufu mukattalar bazı surelerin başına gelirler. Bunların okunuşu şöyledir. Bunlar normalde bu hangi harf? Nun harfi. Nun şeklinde okuyoruz ve uzatarak okuyoruz. Nun. Dört elif miktarı uzatıyoruz. Nun. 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 Nun harfi değil mi bu? Evet, nun harfi. O şekilde nun harfi dört defa uzatarak, dört elif miktarı uzatarak okuyoruz. Nun. Bitti. Bu da kaf harfi. Kaf. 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 Bu kadar. Bakın burada da yine lam ve mimin üzerine gelmiş uzatma işareti. Elif, lam, mim. Uzatıyoruz. Lam, mim, mim. Bu da mim harfi değil mi? Evet. Mim. Elif'in üzerinde herhangi bir şey olmadığı için sadece elif diyoruz. Elif, lam, mim. Burada da yine elif, lam, ra. Bakın ra'yı az uzatıyoruz. Niye? Sadece bir çeker var. Bir çeker olduğu için ra'yı bir defa. Ra, elif, lam, ra. Bu kadar. Burada yine bak ya harfinde bir çeker var. Sinde dört çeker var. Ya, sin, ya, sin, ya, sin, Hamim, hamim. Bu ha harfi ha diyoruz. Mim harfi mim ama mimi uzatıyoruz. Hamim. Bakın burada hangi harfler var? Elif, lam, mim, sad. Elif'i uzatmadan okuyoruz. Diğerlerini uzatıyoruz. Lam, mim, sad. Elif, lam, mim, sad. Bak bu şekilde. Elif, lam, mim, sad. Burada da ha harfini sadece bir şeker okuyoruz. Diğerlerini hepsini uzatıyoruz. Ha. Mim'i uzatıyoruz. Ayn'ı uzatıyoruz. Sin harfini uzatıyoruz. Kaf'ı uzatıyoruz. Ha, mim, Ayn, Sin, Kaf. Bakın hepsini uzatarak okuduk. Ya eyyühe. Bakın burada yine uzun çizgi olduğu için yayı da dört elif uzatıyoruz. Ya eyyühe, ya eyyühe, kema amene, kema amene, bima unzile, bima unzile, sevaun. Bakın uzun çizgi gelen her harfi dört defa uzatıyoruz. Daha sonra bunları niçin uzattığımızı anlatacağız. O biraz daha şeye giriyor, tecvide giriyor. Onu daha sonraki bölümlerde anlatacağız. Şimdilik siz bu uzun çizgi gördüğünüz yerden uzatın. Sevaun, sevaun, mines sema, semai, mines semai, semai, ca'e, ca'e, velezzallin, velezzallin. Bak dört elif miktarı uzatıyoruz. Zallin. Bak dört elif dediğimiz şu dört parmak. 1, 2, 3, 4 defa. 1, 2, 3, 4. Velezzallin. Dördüncü defa bırakıyoruz. Tubu ilallah, tubu ilallah, ilallah, tubu, tubu. Bakın B harfini üzerinde uzun çeker olduğu için bu uzun çizgi dört defa uzat diyor bize. Tubu, B harfini dört defa uzat. Buradaki de lam harfini dört defa uzatıyor. Ulaike, ulaike. Bakın şu altta küçük bir yazı var. Bazen bunu kullanırken de görüyoruz. Kasır yazıyor burada. Yani kısalt diyor. Uzatma. U harf. Bu normalde med harfidir. Normalde U'yu uzatmamız lazım, elifi. Ama burada diyor ki hayır uzatma diyor. U, la, normalde U, la dememiz lazım ama altında kısalt dediği için yazı yazmış. Genelde bu bazı kelimelerde yazılıyor. O yüzden biz kısaltarak okuduk. Ulaike, Sadece şunu kısaltıyor. Vav'ın altında diyor ki bu vav çeker vav'ı değildir diyor. Bize onu söylüyor. Bu vav çeker vav'ı değildir. Ulaike ve ma ene. Bak burada da diyor kısalt. Ena diye uzatma. Ve ma ene yuraun. Bak burada diyor ki met uzat diyor. Burada diyor ki vav uzatma için gelmiş, uzat diyor. Yuraun yuraun teşaun. Bakın burada da met uzat diyor. Met yazdıysa uzat, kasır yazdıysa kısalt anlamı geliyor. Evet, bugün lafzatullah'ı anlattık. Elif'ten lamdan önce esre gelirse ince, üstün ve öte gelirse kalın okununu söyledik. Hurufu mukattaları ve bir de uzatma harfini okuduk. Evet, Elif Lam Elif B kitabımız bitti. Yarın inşallah Fatiha suresiyle Kur'an-ı Kerim okuyuşumuza başlayacağız. Hepinizin inşallah Kur'an-ı Kerim'e geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bu arada kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Videolarımız devam edecektir. Kur'an okuması, uygulamalı tecvid konularımız yine devam edecektir. Allah'a emanet olun şimdilik.